VelaShape uygulamaları özellikle yaz öncesi vücut toparlama, sıkılaşma, selülitlerin tedavisi için çok sık uyguladığımız bir yöntem. VelaShape'i haftada bir yine aynı şekilde bütün uygulamalarla birlikte, diyetle birlikte, hatta selülit için eğer uyguluyorsak selülit mezoterapisiyle birlikte uyguladığımızda daha iyi sonuç alabiliyoruz. Haftada bir uygulama, toplam 4 seans mutlaka en az yapılması gereken uygulama şekli. Özellikle bacaklarda, bel çevresi, kol bölgesi, sıkılaşmayı istediğimiz alanlar, selülitlerin gitmesini istediğimiz alanlara uyguluyoruz. Radyofrekans, bipolar radyofrekans var. Dolayısıyla vakumlu bir başlığı var. O vakumla birlikte hem masaj yapıyor, yani hem lenfatik drenajı sağlıyor, infrared dalgalarıyla yağ hücrelerinin çözülmesini sağlıyor, hem de yüzeydeki o yağlar çözülürken aynı zamanda sıkılaşmayı sağlıyor. Dolayısıyla 3 etkiyle, yani hem infrared hem radyofrekans hem de lenfatik drenajla birlikte sonuç almamızı kolaylaştırıyor.